Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tırcılık oyunu oynuyoruz. Otobüsçülük oyununun bir arkadaşı. Şimdi başlıyoruz. Bunlar eskiden paralıydı, artık paralı değil. Firma firma yazacağız. Firma firma şey mi olsun? Bir firmayı düşüneyim arkadaşlar. Bir dakika zaman verin. Şu olsun arkadaşlar. beş yüz dolarlık ofisimizi kazandık arkadaşlar. Yok, ben reklam istemiyorum. Burada bu paraları kazanmak için reklam istiyorlar arkadaşlar. Ben onu şeyden alırım. Bu arada bu, bu da indirildi zaten. Ben bunu oynuyorum. Size şey yapmıştım. Başlayalım. Dur bir dakika, arabaya geçelim. Ben bu arabaları sevmiyorum böyle. Şöyle seviyorum da. Arkadaşlar, bu bu kadar mı liraydı? E benimki böyleydi. Dur bir dakika. Neyse, ben de böyle alınmış da o seçti. Bu da başlıyoruz arkadaşlar. Nerede? Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben orada görüyorum. Abone olmayanlar var, abone olanlar var. Tamam. Devam et. Yanlış yere bastım. Ya hadi ya. Neyse. E, geç. Geç derim, bitti. Birazcık sesimi açsam. Evet arkadaşlar.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar orada bir gemi var. Acaba ona binebiliyor muyuz ya? Yok, binemiyoruz.
Sola dönün.
Sinyalimi verdim.
Ne? Ya bildiğim şeyi söyle arkadaşlar. Oynamıştım ben bu oyunu. Geri sildim, geri açtım. Çünkü videoyu çekmemiştim arkadaşlar. Tır geçiyor. Dur orada. Arkadaşlar ya benim arkadaşlarımdan biri var, tamam mı? O kadar şey ki yani. Ayaz diye bir arkadaşım var, ne yapıyor biliyor musunuz? Saçma sapan şeyler yapıyor.
Düz devam edin.
Direksiyonu öbür yere çeviriyor, şey yapıyor. Yani oynayamıyor oyunu. Ben bile bakın daha iyi oynuyorum ondan. Yağmur başladı, silecekleri açayım. Niye mi veriyorum?
Sola dönün.
Ben neden? Arkadaşlar içinden geçtim ya. Ya tır zorlanıyor çıkmaktan buradan. Arkadaş şurada arkadaşlar şurada çok adam bir şeyler diyor bakın.
Yolda hızlıyım, aşkta yavaş, Çorumluyum arkadaş.
Ya böyle saçma sapan şeyi koymuşlar böyle yani. Bu ne dedim arkadaşlar? Arkadaşlar şu adamı ben ne olduğunu biliyorum. Uyuma şeyimiz, yemek yeme şeyimiz. Onlar tabii ki para alıyor. Gerçek para değil. Yani oyundaki para. Korna da şöyle arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir korna işte. Yani bizimki bile daha iyi. Kral Şakir bizim ha bizim arkadaşlar bizimki nasıl çalıyor biliyor musunuz? Şöyle çalıyor. Ee, Kral Şakir hani var ya bap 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 onun gibi çalıyor bizimki de. Ama öyle şarkıyı çok çalmıyor. Şöyle çalıyor. Bap böyle. Kral Şakir'deki gibi. Evet, şuraya geçeyim. Arkadaşlar içeriden de sürüyorum. Arkadaşlar bir ses geliyor burada. Yağmur yağıyor herhalde. Yağmur. Dur.
Geç ya geç. Galiba camı açtık arkadaşlar. Ondan gidiyor. yirmi üç kilometre. Çok az yolumuz varmış arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu haritayı görüyor musunuz? İşte orada kilometreler yazıyor. on dokuz kilometre mesela.
Sağdan çıkın.
Arkadaşlar otobüsçülük oyunda aslında ben bu şeritten gidemiyorum. Çünkü arkadaşlar ya yolcular bir şey istiyor. Ee, böyle şey yapacaksın. Ondan sonra sinyalini vereceksin. İşte öyle hepsini birden yapınca böyle ben şeritten gidemiyorum.
Düz devam edin.
Burada bir şey yok ki yolcular bir şey demiyor. Şey sen kendin gidiyorsun. Öyle gelmek üzere. Bakayım.
Düz devam edin.
Ya ne elli dolar? Arkadaşlar ben geçiyorum şimdi. Bunlar bana elli dolar ki. Şöyle.
Düz devam edin.
He şuradanmış ya. Yanlış yerde gittim.
Sola dönün.
Kırmızı ışıktan mesela böyle kır yeşil ışık tamam mı? Geçiyorum böyle. Ee, ondan sonra bana elli dolar kesiyorlar. Çünkü ben anladım öyle ne yap nasıl yaptıklarını.
Sağa dönün.
Arkadaşlar böyle mesela yeşil ışık yapıyorlar. Araba daha geçmeden kırmızı ışık, ışık yanıyor. O zaman da bize şey böyle ceza kesiyor. Bu kırmızı ışık mı?
Düz devam edin.
Ya neyse ya geç. Yeşil ışık olmuş. Bu da daha hızlı gidemez bu arkadaşlar ya. Sinyalini verdim. Dönüyoruz. Yanlış yerde dönmüşüm. Şöyle mi yapacağım? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradan dönebilir miyim acaba? Arkadaşlar ya. İnşallah dönerim yani.
Zor döndüm arkadaşlar. Sinyalimi şuradan veriyorum. Ve dönüyorum. Bitti. Geliyoruz.
Sağa dönün.
Çekil. Çekil araba. Ne diyor? Ben böyle park edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.